Emekli maaşlarına yapılan ek zam miktarının ne zaman hesaplara yatırılacağı belli oldu. Yeni Asır'dan Faruk Erdem'in aktardığı bilgiye göre, E-Devlet sistemi üzerinden, SSK emeklileri için 4A aylık ödeme bilgileri, Bağkur emeklileri için 4B aylık ödeme bilgileri ve Emekli Sandığı emeklileri için ise 4C aylık ödeme bilgilerine erişerek, ek zammınızı önceden hesaplayabilirsiniz. Ayrıca, aylık ödeme bilgilerine ulaşmak için ilgili kuruma ait bilgileri aratarak ödeme bilgileri ekranına erişim sağlayabilirsiniz. Açılan sayfada, henüz güncellenmiş zamlı maaşlar görünmemekle birlikte, Ek Ödeme Tutarı bölümünde maaşların %4'ü oranında hesaplanan ek ödemeniz bulunmaktadır. Bu rakam, emeklilerin yeni maaşlarının %4'ünü temsil etmektedir. Ekranda görünen ek ödeme rakamının 25 ile çarpılmasıyla da SSK Bağkur emeklisinin Temmuz ayına kadar alacağınız %49,25 oranında artırılmış maaşı ortaya çıkıyor. Bu hesaplama net maaşı ifade etmekte olup, emeklilerin maaşlarındaki artışı önceden belirlemelerine yardımcı olmaktadır. Bütün bu adımları tamamladıktan sonra ortaya çıkan rakam en düşük emekli maaşı olan 10.000 liranın altındaysa eğer emekli maaşı ödemesi seyyanen zam ile 10.000 liraya tamamlanarak hesaplara yatırılacak. Ek zam ne zaman hesaplara yatırılacak? Milyonlarca emekliyi ilgilendiren ek zam ödemeleri bir hafta içinde hesaplara yatırılacak. Ek zam kesin ödeme tarihi ise Sosyal Güvenlik Kurumu, SGK, tarafından duyurulacak.